Aracını aldığı kadın indiğinde telefonun olmadığını fark etti. Kadın bir taksiye binmişti. Telefonunu kurtarmak için hareket halindeki taksiye hızla çarptı ve onları durdurdu. Olay yerinde telefon kavgası yapılırken taksi sahibi de kısa süre sonra oraya geldi. Kazada kimse yaralanmadı ama taksinin sahibi aracını o halde görünce fenalık geçirdi, düşüp burnunu kırdı.
Durdurmak için taksiye böyle çarptı. İddiasına göre araçtaki kadın müşteri saniyeler önce onun telefonunu çalmıştı. Üsküdar'da ortalığı karıştıran olay siyah renkli aracın sürücüsünün yoldaki bir kadını aracına almasıyla başladı. İddiasına göre kadın kısa süre yan koltukta oturmuş, o sırada da sürücünün telefonunu çalmıştı. Kadının bir taksiye bindiğini görünce onları durdurmak istedi ama önlerine kırmak yerine çarpmayı tercih etti. Taksi sürücüsü ve kadın kazadan yara almadan kurtuldu. Olan olay yerine gelip taksiyi o halde gören sahibine oldu.
Benim arabamı zaten şoför kullanıyordu. Olay yerine gittiğimizde bana bir fenalık oldu. Yani böyle olmayan bir şey yani. Şimdiye kadar biz alışığız böyle şeyler ama öyle işte ben bayılıp düşmüşüm orada. Ağaç nasıl devrilir öyle devrildim. Burnum kırıldı işte falan. Şu anda iyiyim Allah'a şükür. Olay bundan ibaret.
Kazada en ağır yarayı olay yerinde olmayan taksi sahibi aldı. Aracını o halde görünce düşüp bayıldı ve burnunu kırdı. Polis olayla ilgili soruşturma başlattı.